Evet. Şükür. Sayın hocam.
Bayram abi.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar.
Arkadaşlar, sevgili hocamla 6 ay oldu değil mi?
6 ay Bayram abi, 7 aya girdik.
7 aydır tarihi noktalarda sizlerle beraberdik. En son deklanşörümü ahanda bu yanda Kulu'da bastık. Ve sevgili hocam, hocamı da çok yorduk. Hakkınızı helal edin çünkü hep şey sizlere danıştık. İçinden çıkamadığımız şeyleri hocam sizlere danıştık. Sizin engin tecrübeleriniz ve bilginiz bize şey yaptı.
Estağfurullah. Bayram abi, Konya Büyükşehir Belediyesi kapsamında bulunan 31 ilçenin tarihi turistik noktalarını 42 günde fiilen çalışarak yaklaşık 7 ay boyunca belki de 20 bin kilometrenin üzerinde kilometre yaparak, saatlerce yürüyerek, günlerce çalışarak 31 ilçenin tarihi turistik noktalarını gezdik. Yaklaşık 1001 noktayı tespit etmiştik ve bu 1001 noktayı seninle beraber yine kardeşimiz Adem Bey ile beraber gezdik. Bugün 31. ilçedeyiz. 31. ilçe olarak Kulu ilçesine geldik ve bugün akşam güneş batarken son noktamızı Kulu'nun silüetini de çekerek Bayram abiyle birlikte tamamlamış olduk. Bu süreçte 42 gün boyunca bize bölgedeki bütün ilçelerdeki kardeşlerimiz yardımcı oldular, rehberlik yaptılar. Bunların bir kısmı köy muhtarıydı, bir kısmı belediyeler, basın yayındaki arkadaşlardı.
evet,
Gerçekten onlar bizim bu 1001 noktayı gezmemizde yardımcı oldular. Tabii aslında bu 42 gün kendisi bile bir kitap olacak düzeyde. Çünkü her türlü olayla karşılaştık. Her türlü durumla karşılaştık. Saatlerce dağların tepesine tırmandığımız, saatlerce yürüdüğümüz, nefesimizin kesildiği, gücümüzün belki son noktasına kadar kullandığımız, şekerimizin düştüğü, belki kayalardan düştüğümüz, efendime söyleyeyim, mağaralarda yılanlarla karşılaştığımız, köpeklerin saldırısına uğradığımız, hatta zaman zaman durumumuzu anlatırken bazı vatandaşlarımızın ufak tefek bizimle olmayan tepkileriyle karşılaştığımız çok örnek yaşadık.
Benim için 41 yaşındayım. Bu gezi boyunca Bayram Kabadayı ağabeyin aslında bir nevi fotoğraf anlamında da çıraklığını o kadar güzel sahnelerle, o kadar güzel hadiselerle karşılaştık. Anadolu insanıyla karşılaştık. Yani bizi sofrasına çağıran, aman yemezseniz darılırım diye zorla sofrasına oturtan, efendime söyleyeyim ne olur gitmeyin kalın diyen, bu gece misafirimiz olun diye onlarca insanla karşılaştık. Çobanlarla karşılaştık, sürülerle karşılaştık, Anadolu kadınlarıyla karşılaştık. Yaptıkları alın terlerini bizlerle paylaşan, bir bardak çay içirmek için canhıraş bir şekilde uğraşan insanlarla karşılaştık.
Evet.
Yani Konya'mızın bütün güzelliklerini yerinde gördük, yerinde inceledik. En önemlisi Bayram abi, yağmur demedik. Yani şu anda bakarsanız değerli arkadaşlar, yağmur ve çamur demedik. Bataklıklara battık. Çamurlarda yürüdük. Efendim, gerçekten çok zorlu seyahatlerde bulunduk. Ben kendi adıma özetle şunu söyleyeceğim. O kadar çok şey öğrendim ki, yani bu seyahat boyunca o kadar çok şey öğrendim ki, hayatımda belki 41 yıl içerisinde öğrendiğim başkaca şeylerin üzerine Anadolu insanından çok şey öğrendik. Yöre insanından çok şey öğrendik ve şunu gördük. Konya'mızın o kadar çok değeri var ki. Yani o kadar çok değeri var ki 1001 nokta dedik. Mağarasından, şelalesinden, kanyonundan, dağından, tepesinden, manastırından, kilisesinden, hanından, kervansarayından. İnanılmaz şekilde farklı özelliklere, yapılara sahip. Kimisi kul yapısı, kimisi Cenab-ı Allah'ın verdiği onca güzellik. Yani Tuz Gölü'nden Beyşehir Gölü'ne, Hadim Şelalesi'ne, efendim vadilere kadar, Ergenekon Küpe Çukuru'ndan tarihi noktalara kadar çok sayıda güzelliği gördük. Ve bu güzellikleri Bayram abinin şu emektar fotoğraf makinesiyle çekimlerini yaptık. Belki bu makineye bu kadar süre boyunca 10.000'den fazla fotoğraf çekildi.
Yani o en iyisi yakalamaya çalıştık. En iyisi. En iyisi için en iyi açının peşinde koştuk. Oturduğumuz yerden değil, bilgisayar başından değil, internetten değil, bizatihi o güzelliğin olduğu yere giderek çekimleri yaptık. Şunu da hemen paylaşmam lazım Bayram abi. Bize gittiğimiz yerlerde dediler ki biz şu mağaraya gideceğiz. O mağaraya çıkamazsınız dediler. Biz çıkacağız dedik. Ya çıkamazsınız. 2 saat gitmeniz lazım. Bilmem kaç yüz metre tırmanmamız lazım. Bizim elimizde fotoğraf var dediler. Size verebiliriz dediler. Biz Bayram abi dedi ki hayır. Hayır olmaz. Bu makineyle çekeceğiz. Biz çekeceğiz. Güncel halini çekeceğiz. Hatta döndü dedi ki hocam teneffüs edecek öyle yazacak. Teneffüs etmediği şeyi hocam yazmaz dedi. Oraya kadar çıktık. Yani bu gerçekten bizim için çok önemliydi. Her türlü olayla karşılaşabilirdik. Allah korusun 20 bin kilometrenin üzerinde yol yaptığımızı söylüyoruz. Herhangi bir şekilde kaza bela başımıza gelmedi. Burada bir teşekkür de Kültür AŞ'nin rehberi, sanat tarihçi Adem arkadaşımıza yapmak istiyoruz. Bu 42 gün boyunca o da evinden, yuvasından, işinden kalkıp sabahın köründe uyanıp bizimle birlikte yola düştü. Son noktaya kadar bizimle birlikte o noktaya kadar çıktı. Hem kendi tecrübesini artırdı, hem bize katkı sağladı. Yani biz üçümüz birbirimizden çok şey öğrendik. Vatandaşlardan çok şey öğrendik ve Konya'mızın çok büyük bir değer taşıdığını yerine dünya. İşte bakıyorsunuz karşıda Tuz Gölü'nü buradan görebiliyorsunuz. Tuz Gölü'nün üzerinde yürüyerek flamingoları çekmek için uğraştık. Yani son noktamız da buradaydı. Benim duygu ve düşüncelerim bunlar Bayram abi. Ben çok mutlu oldum. 42 gün boyunca 3 arkadaş sabah 7'den akşam 8'e kadar çalıştık. Zerre birbirimize küsmedik. Zerre birbirimize darılmadık. Yani birbirimizin kahrını, nazını, efendim esprisini çektik ve sıkı bir ekip olduğumuzu ispatladık. Bizim abimiz Bayram Kabadayı, bizim büyüğümüz, hayat tecrübesi bizden fazla. 15 yıl kaptanlık yapmış, 4 sefer hacıya insan getirmiş götürmüş, 10 yıl ağır vasıta şoförlüğü yapmış. Bayram abi bizimle beraberdi. Onun tecrübelerinden istifade ettik. Onun olaylar karşısındaki bakımdan istifade ettik ve biz çok şey kazandık. İnşallah ortaya çıkacak ürün de, inşallah bu fotoğraf makinesi bizim metinlerimizde güzel bir eser olur.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, benim televizyonumdan <laughs> hocam sizlere seslendi.
Çok konuştum biliyorum ama.
Estağfurullah. Şimdi biz tabii büyük işte etiketli ağabeylerimiz bizlerle fazla muhatap olmazlar. Böyle düşünürdük Anadolu'da eskiden. Hüseyin hocam. Haydin arkadaşlar. Bugün mağaraya giriyoruz, çıkıyoruz. O havaları teneffüs ediyoruz ve o saniye o fotoğrafı çekiyoruz ve biz de o saniye yazıyoruz ve kültürümüze bir hizmet edelim. Biz faniyiz dedi. Geleceğe bir güzel eser bırakırsak bize ne ve son noktayı böylece koyduk. Hocam hani bir şey vardır ya. <laughs> Arkadaşlar, başka güzelliklerde buluşmak üzere.
Evet.
Haydi hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Aracımıza biniyoruz. Gidiyoruz. Bakalım.
Kapatabilirsin.